Herkese güzel bir günden tekrardan merhabalar. Aslında gece saatleri biraz ve yine yollardayız. Bugün ayın 20.02.2022 tarihindeyiz. 21'e girmek üzereyiz. Akşam saatlerindeyiz. Ya İstanbul'a gidiyoruz. Abim geldi. 10 ayın ardından gemiden iniyor şimdi. Ve onu almaya gidiyoruz hayırlısıyla, eğer bir aksilik olmazsa. Ve bunu vloglamak istedim. Şu an bu vlogun içerisindesiniz. İçim dondu. <laughs> Aksaray'daymışız. <laughs> Ama gerçekten söylüyorum, içim dondu şu an. Hemen bugün pizzalı çorap aldım. Çok hoşuma gitti. Şuna bakar mısınız? Uyumamaya çalışacağım olabildiğince ama bakalım ilerleyen saatlerde açarım yine ama gerçekten ben kaçıyorum. Bir tane mola verdik şimdi. Bu üçüncü molamız. İlki tuvalet içinde, ikincisi uzun molaydı. Uyuduk orada. Ben o 2 ile 3'ü birleştirdiğim gibi bir şey oldu. Üçüncüsü de tekrardan tuvalet içinde. Kendime gelemiyorum. Hiç adam akıllı çok uyudum değil de bu arada 1,5 saat falandır max ama sürekli uyanıp uyuyup uyanıp uyanıp uyuyup falan o şekildeydi. Şu an hala yoldayız. Bakalım abim indi mi gemiden onu da bilmiyoruz. Ulaşamıyoruz daha çünkü. Ne oldu bir şey fikrimiz yok ve şu anlık babam geliyor. Gidiyorum yine. Gidince öğreneceğiz abim inip inmediğini. Koşula hazırlıklıyız ama çıkmadan önce kendimi düzenledim. Şimdi düzenlediğim dağıldı. Hiçbir düzenli bir şey yok. Artık uyuyoruz.
I need someone to hold my mind. I need someone, need someone, need someone to hold. When the sun comes down and when I feel I've drowned, I need someone to hold. How I feel I can show.
Az önce bir ara verdik. Sıcak çikolata aldım kendime. Annem babam da kendine şekersiz sade kahve aldı. Makine vardı çünkü. Yani Opet'teyiz. İlerleyen saatlerde beyin iyice çalışmayı durdurdu. Ve sizi şuraya şu an nereye yasladım biliyor musunuz? Salatanın üstüne. Üstüne koydum derken ciddiydim. Siz koydum ve çok güzel durdunuz.
Ha, gemi İstanbul'a gelmiş.
Gelmiş mi İstanbul'a? Gemi İstanbul'a gelmiş. Abim gemiden inip inmeyeceğini bilemiyoruz şu an. Biz direkt gidiyoruz.
Gemi İstanbul'a gelmiş ya.
Boğaz'dan geçtiğini biliyoruz. İstanbul'a da gelmiş ama abim inebilecek mi onu bilmiyoruz. Bakalım gidince öğreneceğiz.
Yine abinin şeyine bakalım.
Bakalım, tamamdır.
İlk durduğumuz yer galiba Shell'di. Bayağı şeydi, nasıl desem size, kahve şeyi falan koymuşlar böyle Starbucks cinsinden. Bu çok iyiydi. Fiyatlandırma olarak düşündüğünüzde Aygaz'da sıcak çikolata yani kahve çeşitleri 3 lirayla 5,5 TL arasında değişiyor. Ama şeyde de Shell ya da Petrol Ofisi bilmiyorum. Orada da 11 liralarda ve 14 liralarda gördüm genelde. Normal bildiğiniz işte kahve miktarı.
Maybe one more time when I fall asleep, yeah, I need you with me by my side. It's all I know now.
Yes.
I need you.
Burayı bilenler var mı aranızda acaba? Şimdi bir tane park gibi bir alanda durduk. Babamlar uyuyor. Ben de dedim dışarı çıkayım hem arabaya göz kulak olurum dedim. Şimdi böyle nasıl desem sahil kenarındayız. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Z-Port alanına gelmişiz. Genel anlamda ama İstanbul çok büyük bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten büyük. Söylerler de büyük büyük diye. Yani inanmazdım ama gerçekten büyük. Nüfus müdürlüğü bile büyük. Yani siz düşünün artık yani <laughs> durumu. Z-Port alanına geldik dediğim gibi. Böyle sıcak çikolata, kahve, börek, simit. Bunlarla hayatımı idame ediyorum. Kesinlikle sağlıklı beslenmek. Bırak. Tövbe. Haşa. Her şeyi yiyorum valla. Gezerken olmuyor ya sağlıklı beslenme. Gidince ayarlarız, merak etmeyin. Ben gidiyorum biraz salıncakla sallanacağım. Bye bye.
When I fall asleep, yeah, I need you with me by my side. It's all I know now. I need you with me by my side.
Hello. İleride yeşil bir ışık görüyorum. Beyaz ışık olmadığı için korkmadan yürüyebiliyorum. Gidip ona bakacağım neymiş o diye. Ne bu ya? Allah seni ne etsin ya. Scooter'mış. O kadar yol teptik. Tüh. Neyse artık. Martı. Bunun yeşil ışık yandığını bilmiyordum ben. Yeni öğrendim. Üstümü değiştirdim. Yok mu?
Şey videoyu görsün video.
Özgürlük Meydanı'ndan ilerliyoruz. Anne. Dışarıda. Şimdi burası neydi var?
Bakırköy Meydanı.
Bakırköy. Bakırköy Meydanı. Özgürlük Meydanı'ndan çıktık. Şimdi Bakırköy Meydanı'na girdik ve ilerliyoruz.
Bakırköy Sahil Caddesi.
Sahil Caddesi. Şimdi şarjlarımızı doldurmaya bir tane kafeye geldik. 7 kat aşağıda tuvalete indik. Tövbe yarabbim. Kör oldum galiba. İstanbul'da kilise çok fazla. Ermeni kilisesiymiş bu da. Şöyle göstereyim. Şu an Bakırköy sahile doğru iniyormuşuz. Bir sürü şey aldım. Şu an abimin gemisinin buraya gelmesini bekliyoruz. Şuraya.
Şimdi Bakırköy çarşıdaydık. Bu artık Özgürlük Meydanı'nın ilerisi, Cumhuriyet Meydanı olarak da geçiyormuş galiba. Onun ilerisinde önce böyle bijuteri gibi yerler vardı. Böyle Kemeraltı Çarşısı gibi, İzmirliler bilir. Hani öyle bir yer vardı. Orada bir böyle bir alışveriş yaptık böyle küçük çaplı. Ondan sonra işte eldiven olsun, böyle şapka falan, Fransız şapkalar olur ya, böyle sanatçı şapkaları. Öyle şapkalar falan aldık. Sonra kıyafetler aldık. 40 liraya her şeyin 40 lira olduğu bir yere girdik. Bir de her şeyin 20 lira olan bir yere girdik. Her şeyin 20 lira olduğu yerde her şey defoluydu. 20 lira artı defoydu. Her şeyin 40 lira olduğu yerde adam Trabzonluydu. Bir nevi memleketlim çıktı. Ve <laughs> bayağı komik diyaloglar oldu, görmeniz lazım ama ikisinin de giriş yerlerini çekemedim. Çünkü galiba yasakmış çekmek, izin vermediler. Ben de tamam dedim, siz bilirsiniz dedim. Öyle çekemedim ama güzeldi yani böyle. Eğer görüntülerde çıktıysa eklerim bir şekilde, yani belirtirim o kısmı. Güzeldi ikisi de ya. Hani bir de taç aldım kendime. Bu çok istediğim bir taç modeli vardı böyle. Zaten gittiğimde bir ara size gösteririm o aldıklarımı. İyi oldu ya böyle. Ama güzelmiş burada. Bizim İzmir'deki gibi değil yani. Burada mesela daha her şey böyle nasıl desem size böyle ne deniyordu anne orası? Dökme mi deniliyordu? Dökme gibi. Hani her şey vardı böyle ve çok uygun fiyatlı vardı. Yani Kemeraltı'nda mesela bu kadar uygun yoktu. Ama orası bir tık daha uygun. O taçı mesela 20 liraya aldım. Eldiveni 35 liraya aldım. Şapka ne kadardı anne, hatırlıyor musun? Onu hatırlamıyorum. Şapka ne kadardı? 40 lira mıydı? Aynen, şapkayı 40 liraya aldım. Gidince göstereceğim, o zaman daha rahat anlarsınız. Böyle bir yürüyüş alanı gördüm. Dedim ki zaten gün boyu arabadayız sürekli ya da böyle işte dürüm gibi şeyler yiyoruz. İyice salmadan sporu dedim biraz yürüyeyim. Ama saati böyle gidiyor. İlk defa bu kadar çok gezdim ya İstanbul'u. Bakalım en azından Bakırköy kısmı bitmiş oldu. Şey çok iyi. Burada istediğim gibi konuşabilirim. Kimse beni yarın görmeyecek çünkü şey. <laughs> Bu çok iyi ya. İstediğin gibi deli gibi davranabilirsin. Kimse umurunda değil yani. Mükemmel özgürlük alanı. Sabahki parkta eğlendiğim alanda dolmuş insanlar. Şimdi bizim burada neden olduğumuzu bilmeyenler olabilir. Benim abim gemi kaptanı stajyeri ve 10 aydır stajdaydı. Şimdi 10 ayın sonunda gemisinden inecek. O yüzden Z-Port alanında bekliyoruz. Z-Port limanı mı artık neresi bilmiyorum. Onu almaya geldik. O yüzden yani buradayız. Zeytinburnu'ndayız galiba şu an, bilmiyorum. Bakırköy'de olduğumuzu biliyorum da Zeytinburnu diyordu Z-Port'ta haritaya yazınca. Öyle yani, ondan buradayız. Vlogu aslında çekilme amacı da o şekilde ortaya çıktı. 3 tur attım ve oturdum şu an. Şu an abim gelmiş, bir tane bot onu almaya gidiyormuş. Haydi bakalım.
Galiba şu gemi ama ya. Bilmiyoruz ama durun bir dakika göstereceğim size.
Bence şu gemi Beyda.
Kırmızı bir gemi, kırmızı geminin önündeyiz dedi ama burada bir sürü kırmızı gemi var. Acaba hangisi? Oh, dur bir dakika göstereceğim size de.
Bak ya sarı gemi şey diye Beyda.
Aynen.
Management var.
Şu ilerleyen bir tane şey var, görüyor musunuz? Tam şu noktada. O bot galiba o gemiye gidiyor. Yani düşündüğümüz gemiye gidiyor. Evet, kırmızı gemiye de geçti. Evet. O. Hadi hayırlısı. Geliyor galiba. Şu galiba Orçun C gemisi. Bakalım şu gittiği şu an oraya doğru gidiyor. Haydi gidelim bakalım abimi almaya. Saat 5 oldu. Size bunu söylediğim 3 gün önce. Şu gözlerimin altına bakar mısınız? Bir saattir şurada duruyorum. Saat 5 oldu ve hala gelmiyor. Gümrük limanı mı gemiyi mi ne aramaya gelmiş galiba, bilmiyorum, anlamadık da gelmedi daha ve onu bekliyoruz. Gerçekten gözlerimin altı çok kötü şu an. Sürünüyorum. Güneşin altında bekledik saatlerdir ve yüzümün buraları yanıyor gerçekten. Güneş kremi falan yanımda yoktu. Hiçbir şey tabii. Çünkü Cemre düşmüş galiba ve havalar çok ısınmış. Şu an yüzlerim yanıyor, dudağım yanıyor. <laughs> Gözüm yanıyor, her yerim yanıyor. Artık uyumak istiyorum. <laughs> Sürünüyorum <laughs> resmen. Şu an yoldaymış, geliyor galiba. Şu gelen kesin o mu? Tamam. Beklerken orman olduk ama ağacı artık olmaktan bıktık, orman olduk. Yeni geliyor ama şu an. Ay gerçekten orman olduk anne beklerken saatlerdir ya. Vallahi bıkmışımdır artık ya.
Bir tane.
Gelen, bu sefer gelen o.
Beyda seni geçir.
Bu seferki olma ihtimali çok yüksek.
Hangisi ya?
Şu bak şu an yanaşıyor baba. Küçük bir tane bot.
Kepçe.
Bu sefer galiba o. Dördüncü oldu bu. <laughs> Gelsin, kaç saat oldu?
Bak kolisinden bilirsin Beyda.
Bakın şimdi orada bir yeşil valiz. Haha, orada gördüm. Sonunda geldi. Hele sonunda geldi. Abim geldi. Gemisinin yanaşını gördük. Yani botunun yanaşını gördük. Şimdilik onun gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra ilk kez göreceğiz. Bakalım ne kadar değişti bilmiyoruz. Sadece saçlarının kıvırcık olduğunu biliyorum artık kocaman. Ve abimin saçlarını ilk kez bugün gördüm. Görüntülü. Ama canlıda bakalım nasıl duracak onu bilmiyorum. Çok uykum var. Artık alalım ve gidelim. Saat 7 oldu. 7'ye yani 7'ye çok yakın artık. 7 oldu diyebiliriz artık ve 7'de indi. Saat 12'de inmesini beklediğimiz bir insan. Erken gelmeyin. Bizim gibi bir hataya düşmeyin, erken gelmeyin, geç gelin. İnmiyor hemen. Vallahi inmiyor.
Geldi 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 geldi. Yok ya.
Maske.
Evet. Abim saçlar serbest dalış yapıyor şu an. Aha da aldık. <laughs> Koca kargoyu aldık.